Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bu yıl yani iki bin yirmi iki yılında yeni açılan P D R bölümü, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümü var mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Hemen kılavuzu açıyorum, beraber inceliyoruz. Devlet üniversitelerine baktım arkadaşlar. Sadece bir yerde açılmış. Şöyle göstereyim. Afyon Kocatepe Üniversitesi arkadaşlar. Bakın Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümü Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde yeni açılmış. Bunu nereden anlıyoruz? Arkadaşlar böyle başarı sırası iki bin yirmi bir Y K S başarı sırası iki bin yirmi bir Y K S en küçük puan kısmında böyle dört e, nokta bulunuyorsa, üç nokta dört nokta bulunuyorsa o bölüm yeni açıldı demek. Bakın özel eğitim öğretmenliği de yeni açılmış. Eğer e, bu kısım boş ise, örneğin bakın e, coğrafya ikinci öğretim, bunun karşısı boş. Eğer böyle boş ise e, geçen yıl kontenjanı doldurmadı demek. Böyle nokta var ise bölüm yeni açıldı demek. Tekrar söylüyorum, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde bu yıl Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümü açılmış. Kontenjanı da kırk kişi arkadaşlar. Devlet üniversitelerinde bu yıl yeni açılan P D R bölümü yok. Sadece Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde var. Tercih süresince arkadaşlar böyle bilgilendirici videolarımız olacak. Bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun diyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.